Konusu. Bu arada <clears throat> Millet İttifakı'nda tabii ben bir yazı yazdım, yani ince kaygısı diye. Orada Muharrem İnce'nin oy oranları bütün partilerin yaptığı araştırmalarda tabii kiminde iki haneli, kiminde 9-8 civarında çıkıyor. Bunun da seçim ikinci tura bırakacağı konuşuluyor. Bütün bu kaygı bunun üzerine kurulmuş durumda şu anda. İnce vazgeçmedi. Zaten hani yasal olarak bu argümanlarda yeterliliğini kaybetti. YSK'ya başvurular yapıldı ve YSK takvimi açıkladı. Burada Ankara'dan sevgili arkadaşım Profesör Doktor Fahri Bakırcı, TOBB Üniversitesi Hukuk Fakültesi Anayasa Hukuku Hocası. Kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de yasama uzmanlığı yaptı. Uzun süre kanun kararlarında yöneticilik yaptı ve emekli oldu. Hem anayasanın üretildiği bir merkezden hem de pratiğinde çalışmış bir arkadaşımız. Onun şöyle bir görüşü de var. Yani bu üçüncü bir seçenek olarak Muharrem İnce'nin seçmenlerinin bir nevi çekimser oy kullanarak, Türkiye'de tabii böyle bir sistem yok, sandık başına gittiklerinde geçersiz oy kullanabileceklerini, bu konuda çağrı yapılabileceğini, dolayısıyla hem tepkilerini gösterecekler hem de Muharrem İnce'nin ne kadar oy aldığı bu seçmenler vasıtasıyla ortaya çıkacak. Dolayısıyla geçersiz oylar toplam oya eklenmediği için birinci turda yine Millet İttifakı'nın alabileceği şeklinde bir önerisi var. Bunlar daha konuşulacak tabii. Partiler buna uyar mı? Böyle bir çağrı yaparlar mı? Ya da Muharrem İnce'yi sevenler hani bu sefer bari engel olmayalım, iktidarın değişimine mani olmayalım, büyük hani Anadolu deyimiyle büyük vebal alırız gibi bir beklenti içinde bu çıkışı yaparlar mı? Merak ediliyor ama daha tabii oyunlar bitmedi. Bir de son biliyorsunuz Demokratik Sol Parti Cumhur İttifakı'yla birlikte hareket edeceğini söyledi. Ona tepkiler vardı. Ama hani DSP'nin tarihine baktığımızda <laughs> yani buna da çok şaşırmamak gerekiyor. Çünkü en son seçimde 2015 yılında katılmış, binde 7 oy almış. Ondan sonra 2018'de de YSK seçime sokmamış zaten, hani yeterli örgütlenme ve yeterliliğin yok diye zaten teşkilatları açısından falan da çok yetersiz bulunuyor. Böyle bir şey var ama hani işte dediğim gibi bindelerle bile olsa partiler, yani ittifakın ana partileri bileşenlerini artırarak seçime güçlü şekilde girmek istiyorlar. Ama şunu da açıkça söyleyeyim ki partilerin kafası biraz karışık. Bu seçim kanunu AK Parti ile MHP beraberce çalışarak değiştirdi. D'Hondt sistemine yeniden dönüş oldu, yani 2018 öncesine. Her partinin oyu kendine sayılacak. Hani bunun parlamentoya nasıl yansıyacağı konusunda çok da somut, işte şu stratejiyi götürürsek böyle bir sonuç alırız, şu kadar vekillik elde ederiz gibi bir sonuca varamıyorlar. Yani herkes farklı bir şey söylüyor. İşte bilgisayar ortamında hesaplamalar yapılıyor, bazı hocalar dinleniyor. İşte bu milletvekili seçiminde tabii bu D'Hondt sisteminde en büyük şey o ilde en çok oyu alan parti, yani tabii Türkiye genelinde de en çok oyu alırsa hesaplamalarda bunların tabii avantajlı konuma geleceği söyleniyor. Çünkü bire bölündüğünde o ilde birinci partiye, o ildeki birinci parti otomatik olarak bir vekillik veriliyor ve onun üzerinden hesaplanıyor. Bunların tabii nasıl bir sonuç getireceğini hep beraber göreceğiz. Ama Ankara tabii 24 saat çalışıyor. 9'unda bu arada listeler teslim edilecek, milletvekili listeleri Yüksek Seçim Kurulu'na. Dolayısıyla bir taraftan da kulisler var tabii, listede yer almak için herkes hemen hemen her şeyi yapıyor diyebilirim. Ankara'da hangi kafeye gitseniz, hangi lokantaya gitseniz bir böyle aday adaylarıyla partililerin falan bir arada bulunduğunu ya da eski siyasetçilerin bir yemek ortamında bulunduğunu, kulis ortamında bulunduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz.